Ne yapmaya çalışıyorsunuz Ertuğrul Bey? Kaleme adam gönderip tehditle haraç istiyorsunuz. Oğlunuz elimdeyken ona istediğimi yapabilirdim. Ama dostluğumuza gölge düşmemesi için size kolaylık gösterdim.
Oğlumun başına bir hal gelse seni yaşatmayacağımı bilirdin. Bu sebeple oğluma bir şey yapmayıp da benden fidye aldın. Akıllıca fidye kopardın.
Şimdi anlaşıldı. Esas niyetiniz fidyenin intikamını almak.
Buraya intikamla geldim doğru. Lakin yalnız fidyenin intikamı değil. Senin yularını elinde tutan o itten intikam almak için geldim.
Ne demek bu? Ben yalnızca imparatora...
Yeter bu kadar yalan. Sen devletinin verdiği makamda hainlerin pusatını sallarsın. Bilmez miyim? Şimdi istediklerimi vereceksin.
İstediğiniz altın çok.
Yalnız altın değildir senden istediğim. Daha mühim şeyler vardır. Tekfur Yannis'in öldüğü gün ona bir kolye vermiştik. O kolye nerededir?
Bilmem. Benim kolyeden haberim yok.
O kolye için öldürülmedi mi Tekfur? Ha? De hele Dragos öldürttü. O kolyede adı yazdığı için. Sen de bu kolyeyi aldın.
Ne demek istiyorsunuz siz? Bu kadarı fazla.
Oyun bitti Lais. Dragos'un iti olduğunu bilirim. Bana onun kim olduğunu, ininin neresi olduğunu söyleyeceksin.